Evet, şu an eski köydeyiz.
Evet.
<clears throat> Çukurbahçe'de. Şeref SEVÜK ve Enver Sağlam'la. Evet, bulunduğumuz yer karşı bina kime ait?
Karşı bina rahmetlik Demirci Dursun dayıya ait. Namı diğer Demirci Dursun. Buraların en iyi sıcak demir ustası. Evet. Bu binayı yapan beyler diyor. İçinde bir gelin eyler. Aç kapıyı güzel gelin sana deyim eyler eyler. Bu binayı yapan usta içinde bir gelin hasta. Aç kapıyı güzel gelin güller verem deste deste.
Beste sana mı ait?
Helal olsun.
Aşık olmuşum ben.
Helal olsun. Evet Enver Bey.
Bu da benim çocukluk arkadaşım.
Aman yanmayasın biraderim.
Fıkara
Eskiden ne yapardınız birlikte?
Bak.
Oyun oynar mıydınız?
Eskiden bundan kuzu otarırdık, kuzu. Bak.
Eskiden kuzu otarıyorduk. Aman elleme fazla patlayacak.
Ona kuzu mu o da?
Tüfek yaptırır mıydınız?
Oo.
Tüfek yaptırırdık. Öküzleri nallatırdık. Katır çaktırırdık ayaklarına. Saban demiri yaptırırdık. Ondan sonra orak yaptırırdık.
Bunlar da pıtlamış yapıyordu.
Zopa yaptırırdık.
Pıtlamış yapıyordu. De ki bunlar.
Pırtlavuş yapıyorduk bundan.
O ne demek?
Lüfer.
Tüfek.
Neydi?
Ha.
Lüler, lüler ya.
Lüle.
Gençlikken köyde oynadığınız oyunlar var mıydı abi?
Çok.
Bu sümmetçi. Başka ne oynadın?
Keldana. Ondan sonra
Başka?
Ara kesme.
ara kesme, hırsızlık.
Hırsızlık da vardı ha.
Tabii kavun, karpuz. Korkut'ta hırsızlık yapmayan mı vardı? Hepsi vardı.
Kimin salatalığını çaldılar?
Herkesin. Çalmadığım insan yok ki.
Muhtar mangal yapıyor bize.
Yapmadığım <clears throat> hırsızlık mı kaldı?
Hmm. Gence birlikte mi giderdiniz gençlerle?
Gence birlikte giderdik. Aynı yatağı paylaşırdık.
Nasıl aynı yatağı paylaşıyordu?
Çocuğum da depremde onun başı yarıldı, benim kafam yarıldı. Bizim derede yatardık. Gence gitmezdik mahsusa hasta izleyin.
Ya.
Hmm.
Çok şeyler geçti. İyi bir arkadaşlığımız geçti. Sonunda da ayrıldık. Bitti.
Köyümüzde önceden hayat nasıldı? Ortam nasıldı?
Hayat muhteşemdi köyümüzde.
Akrabalık? Akşamleyin toplanır mıydınız?
Çok. Musaylım Baca'da. Ondan sonra caminin önünde toplandık. Muhabbet, sohbet gece 2'ye 1'e kadar. Yavrum iyi bir şüretleri.
Enver abi.
Çiğ olmasın, çiğ.
Evet, karşıda bulunan yerler nereler?
Sal orası. Yukarısı bakacak taş. Öbür tarafı Karaburun.
En üstü de karşı.
Davar otlatır mıydınız orada?
Çok.
Oo, ne diyorsun ya?
O. Çocukluğumuz oralarda geçti. Kızı kıranlar, atma geçeleri, pirikomları, baligin atları, üstleri.
Balicin altına gidemiyordun ama değil mi?
Baligin altına gidemiyordun, yasak.
Niye?
Üstüne de gidemiyordun, altına da.
Üstüne de gidemiyordun tabii.
Evet.
Niye gidilmiyordu?
Yasaktı.
Yasak, balige bakmak yasak.
Orası kurtarılmış bölgeydi.
Köselerin mi?
Evet.
<laughs> Köseler hanları mı?
Ağaca baktı mı su kesilirdi.
Hadi şu muhtar şu bardağını getir de sana şurada bir çay doldurayım.
Orası kurtarılmış bölgeydi.
Evet.
Eyvallah be.
Köyümüzde kaç tane usta vardı böyle dayı?
İki tane usta vardı.
Ne?
Demirci ustası. Rahmetli Ali dayı, Dursun dayı.
Marangoz işiyle uğraşanlar var mıydı?
Marangoz işiyle uğraşan vardı. Dedem vardı rahmetlik.
Olur.
Kamil vardı.
Kamil.
Kamil Köse.
Hı. Evet, eski.
Ama Kamil şey de yapıyor iş yere.
Koy.
Doldur yavrum doldur.
Evet, muhtarımız.
Çayı doldurur.
Eski köydeyiz şu an.